Evet arkadaşlar, bugünkü videoda kendimizin kanallarıma bakacağız. Ama önceki videoda Part 3'ü çekiyordum, yani Ada ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz Part 3. Onu çekiyordum. Ama 2 dakikada işim olduğu için o yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Evet. Şimdi kanallarımıza bakıyoruz. Ben Adanın kanallarına bakıyorum. Bayağı shorts videosu var ya. En çok kimi seviyorsunuz? Beliş mi, Ada mı? En çok seni seviyorum Ada.
Arkadaş olarak değil mi?
Evet, yani arkadaş olarak. Evet. Ne oldu ya?
Boş ver, boş ver, bir şey olmadı.
Neyse. Sude Naz gibi konuştum lan. Bir şey diyeceğim bak. Bu neyse kelimesini var ya. Bayağı sesin Sude Naz'a benzedi.
Ya neyse, sen benim videolarıma bakmaya devam et.
Bir şey diyeceğim. My Little Melody derken o zaman Melody şey, Melodian bir milliyet değil mi? O zaman Melody de bir isim.
Galiba.
O zaman ülke ne olsun?
Evet.
Melodia.
Melodian.
Melodian milliyet İngilizce'de. Ama Türkçe'de Melodiş. Niye gülüyorsun ya?
Neyse, çok komik geldi. Hadi videolarıma bak, videolarıma çok sıkıldım.
Videoları yönet. Ada, kendi kanalıma bakayım mı?
Hayır, benim kanalıma bakıyorsun.
Hayır, ben kendime bakıyorum.
Ben kapatıyorum, hadi görüşürüz.
Hayır, kapatma kapatma kapatma. Kapatma.
O zaman benim kanalıma bak.
E Ada, ben de kendi kanalıma bakayım ne olur.
İlk önce kendi kanalına bak o zaman.
Tamam. Evet arkadaşlar, burada kendi kanalım var.
Yalnız böyle bir sezon da aman yani şey de kurdum. BS oynuyorum part 1 sezonu kurdum.
Evet. Anne.
Bundan sonra Ada sen sesini mi kapattın?
Yo.
Annenle ne konuşuyordun?
Boş ver.
Neyse. Evet arkadaşlar. Çok sıkıldım. Arkadaşlar yalnız PES bayağı değişmiş. Bak Beşiktaş 4-0 Fenerbahçe maçında halı saha koyu yeşildi.
Nasıl?
Ama ondan önceki maçlar açık yeşil. Yani var ya bu oyun resmen güncellenmiş.
Evet.
Oyun değişmiş bayağı ya. Kaç gündür ondan video çekmiyorum. Var ya. 9 gündür çekmiyorum ya.
Ne?
9 gündür futbol videosu çekmedim.
Yani.
Yani arkadaşlar bundan sonra böyle yapalım. Her gün bir Brawl Stars, yani iki Brawl Stars bir tane futbol videosu çekeceğim. Nasıl?
Umarım.
Ama yani iki tane derken bir tanesini ben tek başıma oynayacağım. Bir tanesini de ikimiz oynayacağız. O kadar.
Anladım. Bir dakika dur, ben profil fotoğrafımı değiştireceğim.
Bak ama yüzün gösterilmesin ha ona göre.
Yok, yüzümü niye göstereyim Allah aşkına sana.
Arkadaşlar siz daha benim yüzümü bilmiyorsunuz burada.
Ben ne?
Ona göre.
Yo, biliyorlar. Biliyorlar.
Ama seninkini bilmiyorlar.
Gördüler. Neyi bilmiyorlar?
Ama seninkini bilmiyorlar.
Evet, benimkini bilmiyorlar.
Nasıl biliyorlar bu arada?
Ne?
Nasıl biliyorlar?
Yani senin videoların mı?
Benim videolarımdan mı yüzüm gösterildi?
Ya anlayamıyorum ne dediğini.
Neyse boş ver.
Ay. En son şu videoda BS oynuyorum part 1 videosunda. En son bunu söylemiştim.
Neyi?
Arkadaşlar eğer sizin Brawl Stars'ınızda kaç tane kupanız veya karakteriniz var diye yorumlara yazın demiştim. Ama yorum yok.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bugün
Ne?
Bak.
sizinle tekrardan video çekeceğiz. Çünkü önceki videomda galiba
Aga. Ha sen galiba şey değiştirdin.
beni çağırmıştı.
Profil fotoğrafını değiştirdin.
Fotoğraf. Evet, değiştirdim.
Ama burada değiştirilmemiş.
Burada gözükmüyorlar.
Bana benzeyen şeyleri puanlıyorum. Abone olursa brokoli sana bilir hediye verir. Bana niye vermiyorsun hediye filan?
Çünkü bana abone olmaları.
Abone olmayanları mı?
Hayır, abone olanları.
E tamam, ben aboneyim zaten.
Evet.
Ispanak mı? O ıspanak mı adı?
Ispanak bana benziyor.
Temel Reis'in yediği yemeği çalamazsın abi.
Çalabilirim sana ne? Ben de ıspanak seviyorum. Yani çok değil ama.
Ada bir şey diyeceğim. Senin kanalına baktık. Kendi kanalıma baktım. Sıkıldım yani, şimdi ne yapayım?
Bir şey diyeceğim. Senin yedek kanalın var mı?
Yok.
Peki bir şey soracağım. Anneannenin telefonundan, annenin telefonundan bana abone olur musun?
Valla izin verirlerse. O zaman onlar da bana olsun abone filan. Ya da
Olur.
senin annen olsun. O zaman şöyle yapalım.
Benim annem zaten abone.
Ne?
Benim annem zaten abone diyorum.
Senin annen bana abone.
Yani.
Nasıl ya? Neyse. Evet. Valla inşallah olurlarsa.
Bir sorsana şimdi.
Arkadaşlar ben 2 dakika bir yere gidip geliyorum. Zaten bir dakikam kalmış. Arkadaşlar ben video yani video burada şey olabilir ama neyse. Ben 2 dakika bir yere gidip geliyorum.
Tamam. Ne oldu?
Elimi kapının kenarına çarptım.
Onu demiyorum. Abone olacaklar mıymış?
Çok acıyor. Neyse. Evet olacaklar.
Ne zaman?
Oluruz dediler.
Şimdi olsunlar. Ya.
Ama olmazlarsa bu videodan sonra
Söylesene. Şimdi olur musunuz?
Evet söyledim.
Tamam anne. O zaman öyle.
Arkadaşlar 11 dakika geçti. Şimdi videoyu bitiriyorum. 10 dakika geçti çünkü.
Görüşürüz.
Görüşürüz.